Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçe temizliği yapıyoruz. Bahçe temizliğini yaptıktan sonra ağaçlarımızı indireceğiz. Şimdi yavaş yavaş temizliğe başlayalım. İlk önce bu yerdeki yaprakları temizleyelim ki ağaçlarımızı temiz bir yere koyalım. Bahçemizi her zaman temiz tutmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bayağı temizliğimizi yaptık. Şimdi de kahve içme zamanı geldi. Biraz dinlenelim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yani bahçemizi temizledik. Şimdi arabayı indirme zamanı geldi. Arabadaki ağaçları indireceğiz. Hep beraber indirmeye çalışalım.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Çiçek almaya mı gideceğiz?
Aynen. Çiçek almaya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Sıkas bitkisi büyük, yaşı büyük bayağı. Bunlar kolay satılan çiçekler değil. O yüzden elimizde gezdiriyoruz. Yine bir tane Yasemin'imiz kalmış. Yasemin. İnce Yasemin, eski Yasemin. Bunlar da zakkumlar. Zakkum çiçekleri çok güzel olur ama bahçelerde. Bunları buraya koyalım. Evet.
Bir tane aşılı avokadomuz var. Cinsi çok güzel. Hatta yavaş yavaş yeniden yapraklanmaya başlamış. Bir tane şeftali ağacımız var. Bu erik, mürdüm eriği. Bu şeftali, Arap şeftali diyorlar. Tüylüdür. Çok güzel. Her hafta sonu bunu yapmak zorundayız. Çünkü başka bir aracımız yok. Bunları, ağaçları indirip yerine çiçekler alıp geliyoruz. Ve pazarda siz müşterilerimize sunuyoruz. Ağaçların hepsinden, her çeşidinden var. Artık yaz geliyor. Hava ısındı. Sıcak bir hava. Güneşli. Bir tane ıhlamurumuz var. Kiraz var. Napolyon kiraz. Elmamız var. Elmamız da çok güzel. Yeşil elma. Arkadaşlar bunlar tüplü. Yani bunları ne zaman isterseniz dikebilirsiniz. <coughs> Ayva var. Bir tane nektarimiz var. Ayva ağacı ekmek ayvası olarak geçiyor. Fidanlar 2 yaşında. 3 yaşından sonra meyveye vermeye başlarlar. Bir tane kızılcık ağacımız var. Bir tane de erguvan. Çiçek açıyor. Çok güzel, mor mor.
Küçük nar ağaçlarımız var. Bir tane daha kiraz var. Kiraz iki tane oldu. Bunların cinsleri ayrı ayrı. 09 ziraat diyorlar. Genelde Manisa tarafından geliyor. Çok güzel bir kiraz o da. Napolyon gibi. Bu armut ağacı mı? Hayır, armut değil. Elma ağacı. Evet. Bir tane daha armut ağacımız var. Bu Trabzon hurması. Cennet elması da diyorlar. Bir tane de şeftalimiz var. Kayısı ağacımız var. Şimdi yaşları farklı. Bu şeftali saksıda, yaşı biraz daha büyük. Bu poşette, torbalı yani. Bunların yaşı küçük. Saksıda olanlar meyve vermeye başlamışlar. Bu kamkat ağacı. Bu kayısı, kayısının birkaç tane türü var. Iğdır kayısısı var. Malatya kayısısı var. Ondan sonra Perfect kayısı var. Evet, bir tane daha mürdüm eriği var. Bu da elma, Starking kırmızı elma.
Evet. Geldik bodur limonlarımıza. Bu bodur limonları çok güzel. Üzerinde bol bol çiçek ve meyve var. Bunları saksılarda da yetiştirebilirsiniz. Bahçeniz varsa bahçede de olur. Evin içinde olmaz. Genelde ev içinde yetişir mi diye soruyorsunuz. Ev içinde olmuyor. Balkonda, açık balkonlarda ya da kapalı balkonda havalandırması güzelse bodur limonlar çok güzel olur. Kapalı ortamda yetişmez. Evet arkadaşlar, bodur limonlarımız bunlar. Üzerini görüyorsunuz. Küçücük saksıda bol çiçek açmış ve küçük küçük limonlar yapmaya başlamışlar. Bunlar hem saksıda hem yerde olur. Evet arkadaşlar, bakın. Limonu üzerinde. Çok güzel. Çiçekleri de var. Bunlar 7 veren. Bol bol limon yersiniz. Verimi çok güzel. Yaşları büyük. 5-6 yaşında var. Yine elma ağacımız var bu yine. Bu kiraz. Armut ağacımız var. Naşa armudu diyorlar buna. Saksıda. Güzel bir armut.
Cennet hurması, Trabzon hurması, sarı elma. Evet, bu sarı elmaymış. Güzel, golden diyorlar. Yani ağaç çeşitlerimiz bol bol. Elimizde mevcut. İsteyen herkes Kuşadası'nda kapalı pazar yerinde salı ya da cuma günleri gelip alabilir. Çarşamba günleri Söke'deyiz arkadaşlar. Söke kapalı pazar yerindeyiz. Ama bizim yerimiz dışarıda. Latmos Çarşı'nın hemen köşesindeyiz. Hem çiçek satıyoruz hem ağaç satıyoruz. Dışarıya kargo yapamıyoruz daha. Kargo yapabilir misiniz diye soruyorlar. Yani elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız ama şu an imkanlar dar olduğu için yapamıyoruz. Kargo isteyen tüm abonelerimizi biraz beklemelerini rica ediyoruz. Bu hünnap. Hünnap meyvesi çok güzeldir. Her derde deva derler. Tikenlidir. En geç yeşillenen ağaçlardan biri. Şimdiden az az yeşillenmeye başlamış. Şimdi geldik. Niye geldik? Aynen kivilerimize geldik. Kivilerimiz aşılıdır. Erkek ve dişi olmak üzere iki türü var. Bunlar çift dikilmesi gerekir. Çift dikilmezse verim yapmazlar. Genelde alırken biz de eşli alıyoruz. Biri erkek oluyor, biri dişi oluyor. Birbirlerini tozlayarak meyve üretiyorlar. Dediğim gibi aşısız olursa meyve vermez.
Evet, portakal ağaçlarımız geldi. Mandalina ağacımız var. Bunlar da elimizde sattıktan sonra elimizde kalanlar. Mandalin, Satsuma mandalin. İnce kabukludur. Suyu boldur. Çekirdeği yok denecek kadar azdır. Bunlar da portakal, Washington portakal. Bunların hepsi narenciye türü. Biliyorsunuz Ege bölgesinde olduğumuz için neredeyse bütün ağaç çeşitleri yetişiyor. Bulundurmak zorundayız. Bu da Avustralya dutu olarak geçiyor. Bu dut küçük yaşta da olsa verim yapmaya başlar. Gördüğünüz gibi üzerlerinde dut vermeye başlamış. Bu siyah dut, yani kara dut olarak geçiyor. Yedi verendir. Havalar sıcak olduğu sürece 4 mevsim verim yapar, meyve yapar. Bunlar da Ege bölgesinin zeytinlerimiz. Bunlar 3-4 yaşında zeytinler. Gemlik zeytini G27 olarak geçiyor. Bak şimdiden gördüğünüz gibi meyveye geçmeye başlamış, çiçeklenmeye başlamışlar. Bu sene bunlar zeytin olacak.
Bunlar küçük olanları zeytinlerin. Bunları da küçük yaşta dikmek isteyen herkes dikebilir. Zeytinlerimiz elimizde mevcut. Arabada bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. En güzel günler sizinle olsun. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.